Herkese merhaba. Bugün iç bacak egzersizleriyle karşınızdayım. Ekipman kullanmadan iç bacaklarımızı nasıl zorlarız size göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle kaslarımızı ısındırarak, onları hareket ettirerek başlayalım. Ayaklardan birleştirdik, sırtınız dik ve kelebek hareketiyle kalçamızdan dizleri sallıyoruz. Yukarı aşağı, dikliğini bozma, nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Ve bu şekilde egzersizlerimizi daha iyi bir performans gösterebiliriz. Mutlaka öncesinde ısınmalarınızı ihmal etmeyin. Yukarı aşağı devam. Güzel. Şimdi son 10 saniye daha yapıyoruz. Ve son olarak dirseklerinle dizlerini aşağıya doğru bastırıyorsun. Ve öne doğru sırtın dik bir şekilde eğil ve iyice dizlerin aşağıda kalsın. Gerekirse ellerle de aşağıya bastırarak gerginliği bir tık daha zorlayabilirsin. Burada kal, nefes alıp vermeye devam et. Güzel. İyice esnetelim, hazırlayalım egzersize kaslarımızı. Çünkü gerçekten zorlanacaklar. Hele ki bir sonraki setlerde daha iyi hissedeceksiniz. Süper. Son 10 saniye dayan. Ve yavaşça bacakları topla. <laughs> Güzel. Şimdi yan yatışta yapacağız egzersizlerimizi. Ve şunu baştan belirtmek istiyorum. Belinde problemi olanlar ya da dizinde. Lütfen yan yatışta üstte kalan bacağının, dizinin altına yastık koysun. Seviyesi bu şekilde olacak kadar yastıklarla şu kısmı doldurun. Gerekirse 2 ya da 3 yastık da kullanabilirsiniz. Bu pozisyonda belinizi rahat bir pozisyona alabilirsiniz. Artı vücudunuzu yan yatışta nasıl pozisyonlamanız gerektiğini bilmiyorsanız ya da unuttuysanız lütfen yeni başlayanlar için hazırladığım programın birinci dersine mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Hazırsanız üstteki bacağımız önde. Ben daha iyi görmeniz için yastıksız yapacağım. Boynunda problemi olanlar da gene başının altına yastık koyarak bu şekilde, şurası gene yastıkta dolu, burada yapıyor. Ama ben gene böyle size iyi göstermek için duracağım. Ve pozisyonumuzu alıyoruz. Belimiz aşağıda ve ayağımız point bir şekilde, sırtımız dik. Alttaki bacağımızı yukarı kadar kaldırıyoruz. Gene vücudumuzun izin verdiği kadar ve yavaşça aşağı iniyoruz. Tekrar. Ve nefes al. Nefes vererek yukarı kaldırıyorsun. Devam. Son 15. <laughs> Güzel. Yukarı kaldır vücudunun pozisyonunu koruyarak. Vücudunun pozisyonu bozmadan son 10, 9, 8 pointtesin. 7, 6 ve son 5, 4, 3, 2. Hareket sırasında vücudun bozulabilir. Çok dikkat et. Belinin yerle olan mesafesi hep aynı kalsın. Ve son kez havada kal ve küçük küçük sıkıştırıyoruz. Vücudunu koruyarak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça bıraktık. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Daireler. Gene bacağımızı kaldırdık. Vücut pozisyonumuzu koruyoruz ve geriden öne doğru daire. Geriye gitmeyi unutma ve öne doğru. Ve 10, 9, 8, vücudunu koru, 7, 6 ve son 5, 4, 3, 2, 1 ve tersine. Önden geriye kocaman kaldır kaldır ve 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Ve havada kal. Ayağını flex yap ve küçük küçük sıkıştırıyoruz. Vücudunu koru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlen. Güzel. <laughs> Yavaşça doğrul ve diğer tarafa geçiyoruz. İyice hissettik mi iç bacağımızı? Şimdi diğer taraf için yan yatıyoruz. Vücut pozisyonlarınıza dikkat edin. Aynı her şey burada da geçerli. Ve üstteki bacağımızı gene dilerseniz belinizde hassasiyet hissettiyseniz de altına yastık koyun. İlla bir problem olması gerekmiyor. Ve alttaki bacağımızı vücudu pozisyonunu koruduk. Yukarı doğru kaldırıyoruz vücudu koruyarak ve tekrar indirdik. Ve devam. 15. Nefes al ve vererek son 10, 9, 8, gerekirse ayna karşısında yapabilirsin. 7, 6, 5. Önemli olan vücut pozisyonunu koruyarak yapmak. Ve 4, 3, 2, 1 ve son. Şimdi havada kal ve küçük küçük pointte sıkıştır. 10, 9, 8, 7. İç bacakları yakıyor.
Son 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça bırak. Şimdi dairelere geçiyoruz. Vücudunu tekrar toparla. Ve elini koyabilirsin bu arada kontrol için. Yukarı kaldır ve geriden öne doğru daire. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Kontrolü zor bir hareket. 4, 3, 2, 1 ve tersine. 10, yukarı kaldır. 9, geriye gitmeyi unutma. 8, beline dikkat. 7, 6, 5, 4, 3, kaldır kaldır. 2, 1 ve son. Döndür. Şimdi ayağını havada tut ve flex. Küçük küçük. 10, 9, 8, 7, beline dikkat et. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve dinlen. Güzel. Harikaydı. Sonraki setler için videoyu başa sarmayı unutmuyorsunuz. Mutlaka en az 2 set yapın. Şimdi esnetmesine geçiriyorum. Gene baştaki gibi ayakları birleştirelim. Sırtınız dik bir şekilde bu sefer direkt öne doğru eğiliyoruz ve dirseklerle dizlere bastırıyoruz ya da ellerimize bastırıyoruz. Bir güzel esnetme daha önereceğim size. O da benim bir önceki iç bacak videomun son kısmında gösterdiğim yastıklarla açma bir hareketi var. Onu mutlaka yapabilirsiniz. Deneyin, tavsiye ederim onu da. İyice esnetin, gerilsin. İkinci sete geçmeden önce de gene ara germe olarak yapabilirsiniz. Ve yavaşça bacakları topla ve ayaklarını koy. Şimdi bacaklarından salla. Rahatlasın. Sallansın. Hatta elinle şöyle küçük küçük sallamalar da yapabilirsin. Çok yorulduysa eğer. Etkili hareket çünkü. Sırtını dik tutmayı unutma. Rahatlasın bacakların. Güzel. Ve geçmiş olsun. Şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.